Acaba bir denize mi gitsem diyorum. Ya bugün hava çok sıcak cidden de ya. Bir denize mi gitsem diyorum. Bence gideyim ya. Zaten biraz ucuzlanmış. Üstlerimi hemen gidip hazırlayayım. Yukarıdan. Şöyle. Gidelim gidelim. Lan burası tuvalet ya. Şuradan üstlerimi hazırlayayım. Hazırladım. Şimdi aşağı kata inelim. Hemen arabamızı da alayım. Ama ilk önce şu kapıyı bir açayım. Tamam. Kapatayım. Kapattık. Hemen şimdi arabamı alayım bagajdan. Hemen bagajımı açayım. Şöyle bavulumu şuraya koyayım. Bagajımı açayım. Bavulumu alayım. Hemen şuradan arka bagaja koyayım. Tamam. Arabaya bindik. Şimdi arabadan inelim. Bagajı kapatalım. Ve arabaya binelim. Ve yolculuğumuz başlasın. Çok heyecanlıyım. <clears throat> Gidelim. Gidiyoruz. Çok eğlenceli. Wee. Ay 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 ay. Yanlış araba alacaktım lan. Allah çarptım. Yüzde yüz eminim ki önü kırılacak arabanın. Lan kırılmamış. Camdan gözüküyor. Allah'tan kırılmıyor çünkü güçlü bir araba yani. En pahalı arabadan aldım kendime. Geldim. Arabayı şöyle şuraya park edeyim.
Abi kaç
<clears throat> Valizimi de aldım yanıma. Tamam. Şimdi üstlerimi giyineyim. Giydim. Şimdi yüzüme baktı. Yüzelim bakalım. Oha lan çok, çok sıcacık, çok güzel. Mükemmel bir şey gelmiş seninki de ya. Acayip güzel. Kılık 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 kılık. Tamam. Şimdi şuradaki eve gideceğim. Ben nefes alamadım ya. Çok fazla suyun altında kaldığım için. Şu tekneyi de bineceğim ben. Akıl ettim. Bineceğim ben o tekneye. Ama ilk önce duşumu alayım tekneye binmeden önce. Burası da çok güzelmiş ya. Duşumuzu alalım. Duşu çok güzel. Çok güzel manyak kokusu falan geliyor yani. <laughs> Ellerimi yıkayayım. Tuvaletimi yapayım ve denize gireceğim. Tamam. Tamam. Şimdi hemen teknenin denize gireceğim. Tabii ki de denize girmeyeceğim. Sadece teknenin üstünde biraz gezineceğim, tuvaleteceğim. Ay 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 yanlışlıkla ayaklarım değdi ama olsun. Aa dur, ben ilk önce tekneye binmeden önce üstümü giyeyim.
Hemen gideyim. Şuradan üstümü giyeyim. Giyindim. Şimdi gideyim. Tekneye doğru. Koş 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 koş. Allah, biraz üstüm ıslandı ama olsun. Canım sağ. Oy oy, tekne gitmiyor ya. Ay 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 ay. Ay. Dur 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 dur. Niye sürmüyor bu ya? Gıcık oldum. En sonunda be buldum. Şöyle. Vıy. Çok güzel. Hayır, gemiye çarpıyorum, olamaz. Hayır, dengemi kaybettim. Birilerinin sesleri geliyor ya, ne oluyor? Bir tane kız bayılmış, olamaz. Hemen ambulansı aramalıyım. Telefonum nerede? Hayır hayır. Nerede bu telefon? Ha. Alo, ambulans mı? Hemen denize gelin. Ha ha. Ee, ya Şehit Kemal Kısa deniz yani. Şehit Kemal Kısa sokağında hani bir tane deniz var ya büyük. Hatta küçük küçük bir tane deniz var ya. Hemen oraya gelin hemen. Tamam. Olamaz ya, daha çok genç bir kızmış. on beş on dört yaşlarında gibi. Of ya, kız ne yapacak şimdi? Ambulansla aradım, hala gelmedim. Aa, geliyor. Hemen gidip hastayı almalıyım. Koşmam lazım. Koş koş. Hastayı aldım, hemen şöyle yerleştireyim. Tamam. Hemen arabaya bineyim ve gitmem lazım. Görüşürüz hanımefendi. Yazık ya kadına. Daha gencecik ve boğulmuş. Ama yüzde yüz eminim ki durumu iyi olacak. Çünkü sadece boğulmuş ve bayılmış. Bayılmış neden? Çünkü boğazında bir sürü su kalmış. Ama yarısını orada bakacağız. Belki de ölme şansı yüzde elli gibi. Ama öyle de bilir. Yani bilmiyorum. Oraya gidip bakacağız. Elimden geldiği kadar hızlı gitmeye çalışıyorum. Gideyim, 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 gideyim. Hiçbir yere çarpmadan, hiçbir yere çarpmadan. Hadi, hadi. Ve geldim. Hastayı, hastayı hemen bagajdan aldım. Şimdi koşmalıyım. Koş, koş. Ay. Hemen kapıyı açayım. Hastayı hemen şuraya yatırayım.
Hayır, hasta çok iyi değil. Hemen hastaya bakın siz. Ben hemen e, bir yer bir, ya nefes alma şeyini getirip geliyorum. Siz hemen hastaya bakın. Emredersiniz beyim. Hayır, hastanın durumu çok iyi değil. Hemen pansuman şeyini alayım. Yeni nefes şeyini. E tamam ya, burada varmış. Neyse siz hemen hastaya bakın. E, hastayı şunun ben size bunu vereyim, bunu da vereyim. Siz hastaya bakın, ben de hemen e, hastanın ailesine bakıp geliyorum. Ben hastanın annesiyim. Lütfen. <laughs> Çocuğum nasıl? Çocuğum nasıl? Lütfen hemen bir şeyler söyleyin. Hanımefendi merak etmeyin. Çocuğunuz şu an gayet iyi. Sadece sadece boğazında çok fazla su kalmış. Onlar da beyler çıkartıyorlar. Ben de hastanın ablasıyım. Kardeşim gerçekten değil mi? Evet hanımefendi. Kardeşim gayet değil. Kardeşiniz gayet iyi. Sadece e, annenize dediğim gibi. Boğazında sadece birkaç tane su kalmış. Onları da çıkarttılar şimdi. Çıkartıyorlardı. Çıkartmışlar. Ve şimdi e, çocuğunuza yani kardeşinizi alabilirsiniz. Yaşasın. Canım kardeşim benim. Seni çok özledim. İyiyim abla ben. Bak gayet iyiyim. Arkadaşlar bugün video bu kadar olsun. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Part gelecek. Bay bay.